Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Yarın 21 Haziran Pazar İstanbul ve Adana altılı ganyan tahmin, altılı ganyanlar var. Ben İstanbul altılı ganyan tahmini vereceğim. İstanbul'da iki ayrı altılı ganyan var. Tahminlerime geçmeden önce herkese şimdiden güzel bir hafta sonu geçirmesini temenni ediyor ve birinci altılı ganyan tahminime başlıyorum. Birinci altılı ganyan 3 yaşlı Araplara mahsus 1000 metre çim birinci koşu itibariyle başlıyor. Ben buraya bu yarışa iki atın yeterli olacağını düşünüyorum ve iki at öneriyorum arkadaşlar. 4 numaralı Hürüçan ve 7 numaralı Kudretim'le bu aya geçebileceğimizi düşünüyor. Bu yarış için iki atın yeterli olacağını düşünüyor ve birinci ayaktan çıkıyorum arkadaşlar. İkinci ayak 4 yukarı İngilizlere mahsus 1400 metre kum. Ayrımsız 5 at önereceğim. Benim ilk atım galoplarında çok hazır olan 800'ünü 48, 400'ünü 22 gibi bir galopla bu yarışa hazırlanan ilk atım 2 numaralı Baba Bravo. Sonrasında 5 numaralı Beyond Redemption, 6 numaralı Uğur Babam, 4 numaralı Kayıbey ve 7 numaralı Harput Rüzgar'da hep altılı ganyanın ikinci ayağından çıkıyorum. Altılı ganyanın üçüncü ayağı 4 yukarı İngilizlere mahsus 1300 metre kum şartlı 4 bir yarış. Galoplarında çok hazır olduğunu gördüğüm, buradaki zayıf rakiplerinin yanında yarışı lehine çevirebileceğini düşündüğüm 3 numaralı My Milyoner Bankom deyip altılı ganyanın 4. ayağına geçiyorum. Altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre çim. Burayı da ayrımsız altı at önereceğim arkadaşlar. Benim ilk atım Elazığ'dan Ankara'ya gelip son yarışında Ankara'da gösterişli bir şekilde kumda güzel bir yarış kazanan 9 numaralı Bırakın Gitsin'in orijin olarak çime de yatkın olduğunu, çimi de yapabileceğini düşünüyorum. Galoplara da çok iyi. İlk atım benim 9 numaralı Bırakın Gitsin. Sonrasında 1 numaralı Final, 2 numaralı Legend of Love, 3 numaralı Kaskada, 4 numaralı Beykoz ve son olarak 5 numaralı Suntime deyip altılı ganyanın 4. ayağından çıkıyorum. Altılı ganyanın 5. ayağı 5. koşu itibariyle başlıyor. 4 yukarı Araplara mahsus 1200 metre çim. Yarışın gidiş hattının kendisine çok iyi yarayacağını, çimde çok iyi koşan, bu mesafelerde çok iyi koşan, sonlardan güçlü gelip yarışı lehine çevirebileceğini düşündüğüm 10 numaralı Daloğlu benim ilk atım arkadaşlar. Sonrasında 6 numaralı Güldür Güldür, 9 numaralı Kral Onur, 13 numaralı Yol Kıran, 2 numaralı Karaçelik ve son olarak 11 numaralı Budunalp deyip altılı ganyanın 5. yanından çıkıyorum. Geldik günün son koşusuna ve en önemli koşusuna. 4 yukarı İngilizlere mahsus açık grup 3 1400 metre çim. Tali Çalbatır koşusu. Arkadaşlar burada 8 at deklare, bu koşuya biraz yorum yapacağım çok kısa. 8 atta birbirine eşdeğer 8 kısrağımız var burada koşan. Hepsi birbirinin kalitesini ispatlamış. Hepsi kalitesi üst seviyede olan kısraklar. Fakat ben burada bir tane alternatif banko önereceğim. Bu alternatif bankoyu önermemdeki sebep önde 3 numaralı Şeri Şeri Lady'nin, 8 numaralı The Last Romans'ın, 2 numaralı Black Chart'ın ve bunların yanına eşlik edecek 6 numaralı 7 numaralı Perilina'nın yarışı yüksek tempolara çıkarabileceğini düşündüğüm ve gençliğinin de vermiş olduğu etkiyle sonlardan güçlü bir şekilde yüklenerek yarışı lehine çevirebileceğini düşündüğüm 1 numaralı Allegro Fiddle'ı banko öneriyorum arkadaşlar.
Altılım çok kısa arkadaşlar. Çok ucuz bir altılı vermiş olduğum altılı buraya kadar. Bu Allegro Fiddle'la birlikte çok cüzi bir oyun olacak. Allegro Fiddle'in yanına at yazmak isteyen arkadaşlara önereceğim 4 tane ayrı rakibi var arkadaşlar. Bunların ilki 5 numaralı Lucky Foot, sonrasında 6 numaralı Miss Helin, 7 numaralı Perilina ve 8 numaralı The Last Romans 1 numaralı Allegro Fiddle'a rakip olabilirler arkadaşlar. Yayınımı kapatmadan önce kısa bir özet yapmak istiyorum. Birinci ayak 4 numaralı Hürüçar ve 7 numaralı Kudretim yeterli. İkinci ayak 2 numaralı Baba Bravo, 5 numaralı Beyond Redemption, 4 numaralı Kayıbey, 6 numaralı Uğur Babam, 7 numaralı Harput Rüzgarı. Günün 3. ayağı 3 numaralı My Milyoner Banko. Günün 4. ayağı sıralama 9 numara Bırakın Gitsin ilk atım, 1 numaralı Final, 2 numaralı Legend of Love, 3 numaralı Kaskada, 4 numaralı Beykoz, 5 numaralı Son of Time. Günün 5. ayağında 10 numaralı Daloğlu ilk atım. Yarışı büyük ihtimalle kazanabilir arkadaşlar. Rakipleri 6 numaralı Güldür Güldür, 9 numaralı Kral Onur, 13 numaralı Yol Kıran, 2 numaralı Karaçelik ve son olarak 11 numaralı Budunalp. Günün son ayağında kapanış koşusunda 1 numaralı Allegro Fiddle benim bankom arkadaşlar. Rakip buraya at yazmak isteyen arkadaşlar için önereceğim rakipler 5 numaralı Lucky Foot, 6 numaralı Miss Helin, 7 numaralı Perilina ve son olarak 8 numaralı The Last Romans deyip altılı ganyan tahmini bitiriyorum. Kanalıma abone olması için çevrenizdeki arkadaşlarınıza, bu oyunu oynayan arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye ederseniz teşekkür ederim. Ayrıca arkadaşlar beğeni yaparsanız yorumlarınızda da olumlu ya da olumsuz yorumlarınızda da bize katkı verirseniz sevinirim. Eksik kaldığımız yerlerde kendimizi tamamlayabilmemiz için yorumlarınız bizim için önemli. Şimdiden herkese hayırlı bir pazarlar. Hoşça kalın, esenlikle kalın. İyi akşamlar arkadaşlar.